İşgalci İsrail'in saldırıları durdurak bilmiyor. Gazze halkı gece gündüz bombardıman altında. İşgalci İsrail, Filistin'de soykırım yapıyor. Türkiye başta olmak üzere dünyadan gelen tepkilerin hiçbiri İsrail'i durduramıyor. İsrail, halkı zorla aç ve susuz bırakarak büyük bir insani felakete yol açıyor. Filistin resmi ajansında yer alan habere göre İsrail, Gazze'nin çeşitli yerlerinde havadan ve karadan yoğun saldırılar düzenledi. İşgalci İsrail'in Gazze kentinin batısındaki El Meyna bölgesinde Ebu Husayra ailesine ait bir evi bombalaması sonucu en az 3 kişi şehit oldu, çok sayıda kişi de yaralandı. Saldırılarda enkaz altında kalanlar da oldu. İsrail savaş uçaklarının Gazze kentindeki Şeyh Rıdvan mahallesinde Filistinlilere ait bir evi bombalaması sonucu enkaz altından 6 kişinin cansız bedeni çıkarılırken yaralılarsa kentteki El Ehli Baptist Hastanesi'ne kaldırıldı. İsrail güçleri mülteci kamplarını da hedef alıyor. Gazze şeridinin merkezindeki Nusayrat ve Bureyc mülteci kampları da şiddetli hava ve kara saldırılarının hedefi oldu. Saldırıda ölen ve yaralananlar kentteki Avde Hastanesi'ne nakledildi. İşgalci İsrail, Gazze'nin orta kesimlerinde yer alan Zavaide bölgesinde Cevade ailesine ait bir eve saldırı düzenledi. Saldırıda ikisi çocuk 6 kişi şehit oldu, çok sayıda kişi de yaralandı. Ölü ve yaralılar Deir el-Belah'taki Aksa Şehitleri Hastanesi'ne sevk edildi. Gazze'de 7 Ekim 2023'ten bu yana devam eden saldırılarda bugüne kadar 38.153 Filistinli şehit oldu. Saldırılarda 87.000'i aşkın sivil de yaralandı.